<laughs> Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün mid lane'de HELCURT oynayacağım. Karşının pickleri de iyi, bizimkiler de iyi işte. Bizimkiler biraz şey trolleyecek gibi geldi de. Taşırız yani, sıkıntı yok. Bana çoğu kişi lig çıkamıyoruz demişlerdi. Yani lig çıkmak için insan gibi olmadı bak. Güzel pick almanız lazım. Şu an HELCURT meta mesela alabilirsiniz oynamayı biliyorsanız. Şimdi ben bütün rotasyonları söyleyeceğim size. Onu alamayayım. Alamam onu. Güzel, şu an iyiyiz. 4 almam lazım şu anda. Hiçbir şey yapmamam lazım. TF yapıyorlar. O güzel, öldü o. Öldü mü? Aynen, güzel. Maç bitti şu an. Güzel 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 geldim. Yetişemedim ya. Atlayacak üstümüze de. Yok, atlamadı. Tamam, bu farm salalım arkadaşımıza. Canı yok lan. Aa, keşke bana salsaydı bak. Keşke bana salsaydı. Ultimizi boşuna açtık. Tamam, güzel güzel güzel. Lancelot orada galiba, aynen. Eski takım. Ama şu an ultim yok. Takım arkadaşımı koruyabilirim. Gelirse atacağım Q'yu kafasına. Tamam güzel, şu an kaçacak. Canı yok çünkü. Güzel güzel. Hay yakalandık. Slow attım, tamam. Şu an yüküm olsa girecek mi? Yüküm yok şu an. Takım bizim takım da geldi. Yüküm yok ama. Çık çık. Yük toplamam lazım. <laughs> Mide vurayım. Yok, şu an hiçbir yerden yük alamıyorum. Bir de şaka gibi. Ota inek. Bizimkisi gene mi öldü? Ona gidebilirim aslında. Bitti, mide gelecekler. Peki mide gelecekler. Ama kesemem şu an onları. Size de böyle salaklar geliyor, ben anlıyorum ama yapacak bir şey yok yani, taşımak zorundayız. Ne oldu, alacağım. Gelecekler mi? O güzel.
Tamam, güzel, 2 kilimizi aldık. Çok güzel. O balonu da kesebiliriz. Şu an şuradan gidersen onu keserim. O bizimkisi ölmesin. Ölmedi, güzel. Peki, güzel güzel güzel. İşte bak, kasıldık. Şu an tek atıyoruz. Kuf gelecek şöyle kuf. Kuf'a gelmesi lazım. Tamam, canını azalttın diye kaçacak. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Üstü açmam lazım. Ultim yok. Burada mısın hala? Hayır hayır hayır. Güzel güzel, çok güzel çok güzel. Minyonu alacağım. Bu da öldü. Lancelot'u görürsem ultiyi açacağım direkt. Çok güzel, canını azalttım. Kes. Abi kuleye vur. Aa, çık çık. Öldü bizimkisi. Gelirse kurtarıyorum onu. Ben gelmedi. Lancelot'u tek atmam lazım yoksa kaçıyor yani. Oo. Lancelot'un itemlerine bakar mısınız? Full tank gitmiş. Botu itmem lazım şu an. Gelemem. Tek kule yamultuyorum zaten bunu. Bu öldü hatta. Güzel. Aa, yetişmedi. Aa, olmadı da. Ormanımıza gidelim. Şu an botu çok saldılar. Botu böyle salmamaları lazım. Ultiyi açak ya, hızlı gidelim. Koyma bakmayın. Şu an çok farmladım yani. Çok öndeyim. Hayır, gel şuraya. Bu de biraz önde. Aa. Görüşlerini verdi bizim. Aa, güzel. Ama bu change çok vuruyor ya. Bir kartla Q atıyor. Bana kalmıyor killer. Midi itti. Midi gitmesi lazım. Şu an sesim iyi mi kötü mü hiçbir fikrim yok şu anda. Aa, çaldı. Çok güzel çok güzel çok güzel Q attım. Tamam, o öldü, o da öldü. Çok güzel. Sen de öldün kardeşim, çık. Abi çok vurdu çok vurdu. Güzel güzel. Ah git. Bu bir ikisini birlikte vurayım dedim ya, ikisine de değmedi ya. Olmadı mı? Lancelot'un buff'ı var galiba ama canım yok. Bakmak istiyorum ona. Ha, yokmuş. Tamam, ben bir tur daha ormanda oynayayım.
Aa. Keşke binseydim ya. Ben bizim takım da iyi farmla. Şu an öndeyiz. Bayağı bir öndeyiz şu an. Şu an tek atacağım yani. Bizim Java oynayacaklar. Bekliyorum. Çok güzel, çok güzel. Buna ulti açacak. Buna kesebiliriz aslında. Oynamamız lazım buna ama. O geldiği gibi gelmedi. Peki. Çıkalım. Yine flame atan bir takım. Asla flame atmayın. Dönmeyecek maç yok yani. Ben bir CC'de giderim şu an. Boş boş konuşmayın yani o chatte. Çok güzel ama ulti ben. Aa, bende ben. Tamam kaçtım, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok ortalanmam lazım. Dönüşmesin, dönüşmesin, dönüşmesin. Dönüştü ya. Keşke daha hızlı gelseydim. Neyse karşıma bir gelecek şimdi. Onu da ultiyle keseyim. Gelecek mi? Gelmesi lazım şu an. Gelmedi. Üste gitmiş. Ha, peki. Sıkıntı yok. Lord'u almayacağız. Lord'u 12 bekleyeceğiz. Şu an TF çıkartmamız lazım ama. Çok güzel girdi. Çok güzel. Gelmedim. Üf. Olmadı, olmadı. Oo. Johnson beklememiz lazım diye hata yaptık. Çok güzel. Bizimkisi iyi oynadı. Peki peki. Bekle geldim. Ama şu an ona Q atamam. Q attığım gibi içeride kalırım ben. Oy oynamamız lazım şu an. Güzel ultisini aldım. Ölmedi mi? Ölmedi mi? Ya abi kill bende kalması lazım ya. Pasif tetiklenmiyor. Olmadı ya. Şu an oynamamız lazım. Tamam. O bir dakika. Ne oldu? Abu abu abu. Peki tamam. Tek atmasın. Tam ona Q atacaktım. CC attı ya. Olmadı bak bu. Ultim boşuna gitti. Lot lazım. Üstü bir daha itip load'a iteceğim.
Tamam, ittim. Güzel, gidebilirim şimdi. Lord'u da alalım arkadaşım. Tamam, gelemezler. Ne? Ultimi atmayacağım kesinlikle. Lord gelecek. Ben üstü içeceğim. Bu taktikleri uygulayın arkadaşlar, böyle ultiniz bitecek yani şu an maç. Onu kesmem lazım. Adam birisini kesmem lazım. Aa, atamadım Q'mu, atamadım. Bitebilir takım, bakalım. Q değmedi ya. Q'mu alsaydım teker de değmedi Q. Kötü attım. Bizim Lord ne yapıyor peki? Lord'un kafası güzel. <laughs> Bitmez ya. AD hasarlar yok şu an. Ama bayağı bir canlarını azaltıp kesebilirler. Change'in ultisi yok mu? Ultisini attı. Tamam, güzel. Güzel güzel bitirdiler galiba. Neyse, video uzun olmasın arkadaşlar. Sesim iyi mi kötü mü de bilmiyorum şu an. Peki. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi izlemeler.